Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Muhammed. Eğitim setimizin diğer videolarına, diğer ders videolarına devam etmek istiyorum. Bu videoda Photoshop'ta foto manipülasyonu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle manipülasyonu yapacağımız dosyaları açıyorum. Bu çalışmada gördüğünüz gibi bir kedi, kedilerin olduğu bir resmimiz var. Bir tarafta da bir güvercinimiz var. Burada amaç kedinin başının olduğu kısmı güvercinin başının olduğu kısmı eklemek olacak. Öncelikle manyetik kement aracı, yani manyetik lasso tool'umuzu alarak resmimize biraz daha yakınlaşıyoruz ve kedinin başının olduğu bölümü seçiyorum arkadaşlar. Bu bölüm bizim işimizi görmeye yetecektir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar seçimi yapmış bulunuyoruz. Kontrol artı komutuyla resmimize yaklaşabiliriz veya araç kutumuzdaki yakınlaştırma aracıyla da resmimize yakınlaşabiliriz. Seçimimizi yaptık ve daha sonra resmimizi seçtikten sonra burada seçtiğimiz bölüm üzerinde kenara incelt, e, komut tuşları Alt, Kontrol ve R, R'dir arkadaşlar. Bu komutu verdikten sonra <clears throat> gördüğünüz gibi arkadaşlar on, on layer yapacağız açılan pencerede. Sadece seçtiğimiz bölüm görünecek. Edge Detection bölümünü aktif ederek yarı çapını artırıyorum. Bunu yapmamın sebebi Photoshop'ta dokuz ayrı seçim aracı mevcut. Ancak bunlardan hiçbiri de e, tüylü hayvanlar için bir seçim yapmamızı sağlamaz. Bu ayarı yaptıktan sonra gördüğünüz gibi seçtiğimiz Resmin kenarlarında tüylerin belirginleştiğini görürsünüz. Biraz daha arttırdığımızda daha belirgin olduğunu göreceksiniz. Daha sonra arkadaşlar Decontaminate Colors bölümünü seçip Amount değerini biraz yükseltiyorum arkadaşlar. Bunu da yaptıktan sonra tamam deyip bu pencereyi kapatıyorum. Daha sonra arkadaşlar yapılan işlemimizin gerçekleşmesini bekliyoruz. Şu anda tüylerin daha belirgin olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Ve yeni bir katman olarak attı bunu. Ee, bu katmanı sağ tıklayıp katmanı çoğaltıyorum. Ve açılan pencerede Duplicate Layer'da açılan pencerede belge Document yazan kısımda hangi resmin üzerine atılmasını istiyorsam bu seçtiğim bölümün, e, ben güvercin resminin olduğu bölüme atılmasını istiyorum ve o resmi seçerek tamam diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kedinin seçtiğimiz kısmı, baş kısmı güvercinin üzerine geldi ve kontrol T komutuyla bu şekli e, kedi kafasına çevireceğim arkadaşlar. kontrol T komutunu verdikten sonra dikey çevir düzeltiyorum. İşlemi geri almak için kontrol Z yapıyorum. Daha sonra yatay çevir komutunu verdikten sonra kedinin başının olduğu bölümü güvercinin başının olduğu bölüme getirerek işlemi gerçekleştiriyorum. Burada resmi tam iyi yerleştirebilmek için arka planın kilitli olmaması gerekiyor. Çift tıklayıp katman üzerine tamam dedikten sonra katmanı da oynatabilirim ondan sonra. Biraz aşağı indiriyorum ve daha sonra kedinin başının olduğu bölümü getiriyorum arkadaşlar. Bu bölümü de yaptıktan sonra, bu işlemi de yaptıktan sonra şimdi kenarları yumuşatıp daha iyi görünmesini sağlayacağım. Burada silgi aracımızı seçtikten sonra opacity yani opaklık değerini düşürüyorum. Silginin boyutunu seçebilirsiniz. Biraz boyutunu ayarlayabilmek için sağ tıklıyorum. Ve şimdi e, biraz fazla fırça yüklü olduğundan biraz geç açılıyor.
Açıldıktan sonra arkadaşlar fırçanın, silgimizin boyutunu ayarlıyorum ve boş bir alana tıklıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda işlemimiz tamamlanmış durumda. Herhangi bir sıkıntı yok. Faydalı olması dileğiyle iyi çalışmalar, kolay gelsin diyorum arkadaşlar. Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Muhammed. Eğitim setimizin diğer videolarına, diğer ders videolarına devam etmek istiyorum. Bu videoda Photoshop'ta foto manipülasyonu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle manipülasyonu yapacağımız dosyaları açıyorum. Bu çalışmada